Rutherford Thomson'ın üzümlü kekini nasıl paramparça ediyor? Peki nasıl oldu bu alfa ışınları deneyleri? Dalton ve Thomson atom modelini anlamaya çalışırken birçok şeyi yaptılar. Fakat tabii ki bunlar hatalıydı. Hala cevaplanamamış çok önemli soruları vardı. Peki atomun yapısında gerçekten ne vardı? İşte bu soruya cevap arayanlardan birisi de Ernest Rutherford. Biz de bu videoda seninle birlikte Rutherford atom modelini bitiriyoruz. Hazırsan başlayalım. Thomson atom modelinin üstüne yine çalışmalar yapılıyor. Yapılan şey en büyük çalışmalardan birisi Rutherford'un alfa ışınları deneyleri, tamam mı? Şuraya yazalım. Alfa ışınları deneyleri. Yukarıdaki boşlukta kesin vardır da biz buraya yine de yazalım. Önce olayı anlatayım. Alfa ışınları deneyi dediği şey ne? Alıyor atomu, üstüne bu alfa ışınlarını yolluyor. Sürekli bir alfa ışını yolluyor. Yolladığı alfa ışınlarının çoğu direkt geçiyor. Ama bazıları %1'i hatta %0,5'i gibi çok çok küçük bir kısmı çarpıp geri yansıyor. Çarpıyor, yansıyor. Diğerleri direkt geçerken bazıları çarpıp yansıyor. Alfa ışınları pozitif yüklü. Şuraya yazalım hatta. Helyumun elektronsuz hali. Yani pozitif yüklü tanecikler, tamam mı? Biz benzer benzeri iter kuralını biliyoruz değil mi? O zaman bu çarpıp gidenler ne diyebilirim? Pozitif yüklü. Bu deney sonucunda diyor ki o çarpıp gittiği çok çok küçük yer var ya, o ortaya diyor ki çekirdek. Bu çekirdeğin içerisinde pozitif yükler toplanmıştır diyor. Etrafta da boşluk vardır diyor. Atomun büyük bir kısmı boşluktur diyor. Ortada çekirdek vardır diyor. Bu çekirdeğin içerisinde de pozitif yükler vardır diyor. Ana mantığı bu. Şimdi bakalım, diyor ki Thomson atom modeli üzerine çalışmalar yapmıştır. Çalışmalarında pozitif yüklü alfa ışınlarının altın levhadaki saçılmalarına bakmıştır. Sonuçta ışınların çoğu direkt geçerken bazılarının çarpıp yansıdığını görmüştür. Bu çarpıp yansımanın nedeni merkezde toplanan pozitif yüklerdir demiş. Yani ne demiş? Çekirdek demiş, tamam mı? Rutherford'u gördüğün hemen aklına ne gelecek hocam? Çekirdek gelecek. Tamam mı? Çekirdekten ilk kez bahseden kişi. O zaman buraya da ne diyeceğiz? Çekirdek kavramı. Rutherford'un bile fark etmediği atom modelindeki o kritik hatayı bilenler yoruma yazsın. Bilmeyenler için birazdan söyleyeceğim. Şimdi geçtim aşağıya, özelliklerine bakalım. Diyor ki Rutherford atom modeline göre pozitif yükler çok küçük hacimde toplanmıştır. Dedik ya atomun merkezinde çok küçük bir yerde toplanmış. Elektronlar ne dedik? Çekirdeğin etrafında dönerler. Bak şurada da göstermişiz zaten, şurası çekirdek. Bak elektronlar ne olmuş? Bunun etrafında dönmüşler. Bir diğeri geçtim. Çekirdeğin çapı yaklaşık 10 üzeri eksi 12 santimetre. Atomun çapı ise 10 üzeri eksi 8 santimetredir diyor. Bir diğeri her atomun çekirdeğinde farklı sayıda pozitif yük vardır diyor. Tamam. Geçtim bir diğeri, pozitif yüklerin toplam kütlesi atomun toplam kütlesinin yaklaşık yarısına eşittir diyor. Şimdi elektronları ihmal ediyoruz. Pozitif yükler de atomun kütlesinin yarısı. Hocam diğer yarısı ne?
Adam tam bunu açıklayacak o anda rahmetli oluyor. Tamam, ölüyor. Ne oluyor? Bunun öğrencisi James Chadwick geliyor, diyor ki hani hocam diyor demişti ya atomun kütlesinde elektronların kütlesini ihmal ederiz. Pozitif yükler de atomun kütlesinin yarısıdır demişti. Diğer yarısını açıklayamamıştı ya diyor. İşte ben o yarısını açıklıyorum diyor. Onlar nötrondur diyor. Anladınız mı? Yani o zaman ilk kez nötronlardan bahseden kim? James Chadwick. Şimdi bak diyor ki atomun kütlesinin diğer yarısı nötronlardır. Nötronlardır. Nötronların varlığını Rutherford'un öğrencisi James Chadwick kanıtlamıştır. Yani bir nevi sizin anlayacağınız tabirle hocasının buluşunun üstüne yatmış. Tamam, adam o arada açıklayamamış, açıklayamadığı için de bu da gelmiş demiş ki böyle böyle ben açıkladım demiş, buluşun sahibi olmuş. Anlayacağınız dilde bu. Şimdi Rutherford'dan sonra Bohr atom modeli var ya. Demek ki Rutherford atom modelinin de eksiklikleri var. Neler bakalım. Elektronlar çekirdeğin çevresinde rastgele dağılmaz değil mi? Günümüzde nasıl? Bohr'a göre belirli yörüngelerde, günümüzdeki modern atom teorisine göre orbitallerde dağılırlar. Yani bu yanlış. Bir diğeri çekirdek etrafındaki elektronlar neden pozitif yüklü çekirdek üzerine düşmediğini açıklayamamıştır. Yani şimdi şundan bahsediyor. Diyor ki şurada bir elektronlar var diyor. Elektronlar eksi yüklü. Bu çekirdek artı yüklü. Biz neyi biliyoruz hocam? Zıt yükler birbirini çeker. Bu bunu niye çekmiyor diyor. Bunu açıklayamamış, tamam mı? Biz bunu günümüzde orbitallerle işte açıklıyoruz ama bu açıklayamamış. O modelin bir eksikliği dedim. Rutherford atom modelini de tamamlamış oldum. Şimdi geçtim şuradaki sorulara da bakalım. Son konumuz Bohr atom modeline geçelim. Diyor ki yukarıdaki bilim adamlarının ortaya attıkları görüşleriyle eşleştirilmesini yapınız. Elektrona adını veren kimdi? Stone'ydi hocam. Çekirdek kavramı, yani çekirdekten ilk kez bahseden kimdi? Rutherford. Üzümlü kek diyen kimdi? Thomson dedim. Bunu kolayca eşleştirmiş oldum. Bu tip sorular karşınıza çok çıkacak. Bunu kim buldu? Bu buluşu kim yaptı? Veya bu ne yaptı? Bu bilim adamı ne yaptı? Neyi buldu? Gibi sorular karşınıza çokça çıkacak dedim. Şuradaki soruma geçtim. Diyor ki aşağıdaki ifadelerden hangisi Rutherford atom modelinde yer almaz? Farklı element atomlar farklı sayıda pozitif yük içerir diyor. Hocam böyle bir şey demedik. Bak şöyle düşün dedim ya. Şimdi bir atom modeli var. Onun üstüne bir şey bulunuyor. Bunu zaten Dalton söylemişti. Rutherford bunun üstüne bir şey söyledi mi? Söylemedi. Bir şey söylemediyse demek ki onu kabul ediyor demek. Tamam mı? O zaman bu doğru. İkincide diyor ki, yani B şıkkında diyor ki elektronlar çekirdeğin etrafında ancak belirli yörüngelerde döner diyor. Yok daha neler. Yörüngeye ne dedik biz arkadaşlar? Bunu Bohr atom modelinde göreceğiz dedik. Bunu Bohr söylüyordu. Bakalım. C'de diyor ki pozitif yüklü tanecikler atomun merkezinde çekirdek adı verilen bölümde bulunur. Zaten adamın en büyük buluşu bu. Atomun büyük bölümü boşluktur diyor. Atomun kütlesi yaklaşık olarak pozitif yüklü taneciklerin toplam kütlesinin 2 katına eşittir diyor. Hatta ne dedik? Nötronların varlığını kanıtlayamıyor. Geliyor öğrencisi James Chadwick nötronların varlığını kanıtlıyor demiştik. Bu soru için cevabımız B seçeneğidir dedik ve geçtik şuradaki sorumuza. Soru biraz uzunmuş. Şöyle küçülttüm. Üstü okuyalım, kaydırırız. Diyor ki Rutherford yaptığı ince altın levha pozitif yüklü ışınlar göndermiş ve bu ışınların büyük kısmının levhadan geçtiğini görmüştür diyor. Biz zaten bunu görmüştük. Onun için şurayı büyüttüm. Diyor ki buna göre Rutherford'un deneyinden aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Çekirdek hacmi atom hacmine göre çok küçüktür diyor. Ne dedim? Işınların %1'i veya hatta %0,5'i çarpıp yansıyor dedik. Yani çekirdeğin hacmi çok küçük dedik. Ortada küçücük bir yer dedik değil mi? O zaman bu var.
Atom çekirdekli yapıya sahiptir diyor. Zaten A şıkkında söylemiş oldu. Elektronlar atom çekirdeği etrafında dairesel yörüngelerde döner diyor. Yine aynı şeyden bahsetmiş. Yörüngeyi kim söylüyordu? Bohr söylüyordu. Atomların hacminin büyük kısmı boşluktur diyor. Dedik çok küçük bir kısmı çekirdekse diğer kısmı ne? Boşluk işte, tamam mı? Çekirdekte pozitif yüklü parçacıklar bulunur diyor. Bunu da söylemişti. Zaten cevabımızı da bulmuş olduk. C şıkkı dedik. Şuradaki önemli bilgimize geçtik. Diyor ki Rutherford 1911 yılında atomun içini güneş sistemine benzetmiştir. İlk girerken anlattığım şey ne dedim ben buna? Gezegen sistemi dedim değil mi? Gezegenlere benzetmiş. Pozitif yüklü protonların etrafında elektronlar gezegenler gibi dönmektedir. Yine aynı şeyden bahsetmiş dedim. Bu şekilde Rutherford atom modelini de bitirdik. Rutherford atomun içinin boşluklarla dolu olduğunu ve merkezde pozitif yüklerin toplandığı çekirdek denen bir kısım olduğunu söyleyerek bilimsel bir devrim yarattı. Thomson'ın üzümlü kek dediği atom modelini paramparça etti. Artık atom dediğin şey bir üzümlü kekten çok daha fazlası. Ama bu modelde de bir sorun var. Elektronlar neden çekirdeğin üzerine düşmüyor? İşte bu sorunun cevabı da sıradaki bilim insanında. Bir sonraki videoda Bohr atom modeliyle tanışıyoruz. Bilim merakla başlar ama her cevap ayrı bir soruyu getirir. Cevapları birlikte aramaya devam edelim. Takipte kalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere.